Dördü de burada abi.
Hepsi.
Abi ama şu var ki e, şunu da iyi gözlemleme, yarışma için de bunu yapmak lazım. Hem ben onu sevdiğim için e, tabii ki korumak isteyeceğim. Yani Kurretülayn'ın e, <clears throat> üzerine burada ciddi oyunlar oynanıyor. Oynanıyor abi. Oynanıyor ve dışarıda da oynanıyor. Abi onun bildiği şeyler de var.
Bana anladım kardeşim.
Tabii ki ben tam net olarak görmedim etmedim ama iftiranın e, iftira var bir tane çok ciddi mesela. O,
Büyük.
ona ona yapılıyor. Niye yapılıyor? Çünkü hani ona çok kaldırılamayacağı, kaldıramayacağı yükler yüklenmeye çalışıldı. İftira falan, anladın mı? Çünkü mesela böyle bir iftira hiçbir genç kıza atılmaz. Ona da atılmaz.
Bir genç adama da atılmadı.
Bana da atılmaz ama ben yine ben bana da atılmaz. Bana atılıyor. Bana niye iftira atılsın ya? Ama şimdi ben burada kendimi geçtim. Sonuçta o bir genç bir kız. Ben yine olaya böyle bakıyorum. Tamam, bana da atılmaz. Yani ben iftira e, şimdi bakacağım, ben değerlendireceğim. Her şeyin bir hukuksal boyutu olur. Ama şu an burada yarışmadayız. Devam ediyoruz. Hani duyduğum kadarıyla çok çirkin şeyler var. İftiralar var. Ve de onları o kaldıramayabilir belki. Yani onun o yüzden üzerinde çok büyük bir yük var. E bu şekilde de bakmak lazım.
Ha. Bana hakkını haram eden kıza ben nasıl bir yardımda bulunabilirim bana?
Tamam abi, şimdi konu haram etmek değil ya.
Yani onu onu bir izah söyleyin bana, ben de ona göre
Konu haram etmek değil. Konu şimdi insani bir boyut abi.
Dur yerinde ya.
tamam yani şimdi hani ben nasıl yardım edebilirim ona?
Konu insani bir boyut abi. Şimdi sen haram etme falan değil. Konu. Sonradan da dedi ya, sinirlenince çıktı dedi, özür dilerim dedi.
Bu zamana kadar etmedik mi? Etmedik mi bu zamana kadar? Etmedik mi bu zamana kadar?
Ettin abi. Konu o değil.
Ettik ama işte görüyorum bak karşılığında aldık ve da aynı şekilde.
Yani onun üzerinde de tamam abi dışarıdan ama ama abi işte sana ne diyorum bak, içerisi böyle, dışarısı da biliyor.
Dışarıdan da aynı şekilde. Hakka giriyorlar.
Dışarıda da abi internette her şey biliyorsun, istediğin gibi yazıyorsun ediyorsun yani.
Hakka giriyorlar. Hakka giriyorlar.
İnternet çok daha serbest bir mecra.
Hı.
E, şimdi abi o görüyor, anladın mı? O hakkında bir olumsuz eleştiriye bile bu kadar takılırken onun hakkında beni de içeren çok çirkin iftiralar var. Anladın mı? Şimdi o kız onu bir de tek başına çıkıyor falan. E nasıl kaldırsın abi? Kaldıramaz yani. Kaldıramaz ve yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey işte. Elimden geldiğince ben destek olmaya çalışıyorum. Bunun da hani altyapısı buradan kaynaklanıyor. O iftiraları atanları bulmak lazım. Bunlar tabii ki tespit edilecektir. Kimsenin yanına yar, e, kar kalmaz. O kadar rahat değil her şey. O kadar rahatsa e, ben de girdiğim zaman bu insanların yine rahat olabileceğini, olabilecek mi olamayacak mı bir görmek istiyorum. Ama onu öyle işte. O açıdan da bakmak lazım.